Altı Parmak Sokak. Altı almak için
Ben Nissan Sertepe'den ayın 25'inde bir Qashqai'yi almıştım, Jeep almıştım. 28.8.2020 tarihi itibariyle saat 15'te paranın tamamını, yani 276.500 liranın tamamını ödedim. Daha sonra cumartesi akşam çıkan ÖTV zammı neticesinde pazartesi aracı almaya gittiğimizde arkadaşlarımız bizi yoldayken aradılar. 55.000 TL fark istediler. Biz de showroom'a gittik. Showroom'a gittiğimizde arkadaşlar bize şunu söylediler. İşte birazcık bekleyin, bu işi halledeceğiz dediler. Saat 3 civarında gelin, tekrar görüşelim dediler. Biz de gittik. Sağ olsun arkadaşlar işte 30 bin lirasını siz verin, 25'ini biz verelim, böyle kapatalım dediler. Biz de tabii ki kabul etmedik. Daha sonra da ihtarname çektik. Paramızı ödemiştik çünkü. Zam geldiğinde isteyen insanlar acaba fiyatta düşüm olsaydı, fiyatlar düşseydi bu şekilde geri iade edelim diye uğraşır mıydılar? Onu da sormak istiyorum tabii ki. Daha sonra biz 1.9.2020 itibariyle Bursa 4. Tüketici Mahkemesi'nde dava açtık. İhtiyati tedbir davası açtık. Ve 2.9.2020 tarihi itibariyle de aracımıza ihtiyati tedbir koydurduk. Mahkeme bizi haklı gördü ve ihtiyati tedbir kararı koyuldu. Hukuki süreç devam ediyor. Dün de Nissan Genel Merkezi ile, İstanbul'daki genel merkezi ile görüştük. Onlara da şikayetlerimizi bildirdik. Bununla alakalı geri dönüş yapacaklarını, ivedilikle döneceklerini söylediler. Şu anda beklemedeyiz. Ama sanmıyorum ki Sertepe'nin sahipleri bundan haberinin olduğunu sanmıyorum. Tamamen yöneticilerle alakalı bir şey. Yani burada ödemelerimiz var, ihtarnamelerimiz var, araç sigortası var, hepsini yaptırmışız. Ama işte gel gör ki arkadaşlar ÖTV zammını bahane ederek 276.500 TL'ye aldığımız aracımızı vermiyorlar.